Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt AYT Geometri Soru Bankası'nın dik ve özel üçgenler konusunda arkadaşlar test 5 mavi yani ÖSYM tarzı sorularla arkadaşlar karşı karşıyayız. Gerçekten de çok özenle hazırlanmış testlerimiz ve soru 1 ile arkadaşlar başlıyoruz. Efendim sorumuzu çok iyi okumanızı istiyorum arkadaşlar. Şekilde diyor düz bir zemine yerleştirilen uzaktan kumanda ve onu kontrol ettiği drone gözükmektedir. Drone zemine dik olacak şekilde 60 metre yüksekliğinde uzaktan kumandaya 100 metre mesafede oluyor. Buna göre arkadaşlar uzaktan kumandayla drone arası 100 metre ise o halde arkadaşlar burada ne var? Bir dik üçgen var bakın. Onun arkadaşlar 10 katı, 6'nın 10 katı, o zaman 8'in 10 katından burasının da 80 metre olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi uzaktan kumandanın diyor drone'u diyor kontrol mesafesi. Drone'u aynı doğrultuda en fazla 90 metre daha, bakın daha diyor arkadaşlar, yükseltebildiğine göre o zaman 90 metre daha yükseltelim. Şöyle 90. Arkadaşlar uzaktan kumandanın kontrol mesafesi en fazla kaç metredir şeklinde bir sorumuz. Hemen birleştirecek olursak bakın 90 artı 60'tan burası 150. Burası 80. O zaman 8'in 10 katı 15'in 10 katından 8, 15, 17 üçgenimizi hatırlarsanız 17'nin 10 katından 170 metre olduğunu söyleyebiliriz diyoruz. Geçelim 2 numaralı sorumuza. Öğretmen 5 öğrenciyi tahtaya kaldırıp her birinden dik üçgen çizmelerini arkadaşlar istiyor. Ve buna göre kenar uzunluklarını yazmalarını istemiş. Öğrencilerden kaç tanesi bir dik üçgenin kenar uzunluklarını yazmıştır şeklinde bir soru. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, burada hangi açının 90 derece olduğunu vermemiş. O halde buna siz ulaşabilirsiniz. Nasıl? Efendim hipotenüs her zaman büyük kenardır. Dikkat ederseniz birincide arkadaşlar 6'nın karesi artı 9'un karesi 3 kök 13'ün karesini verdiğinden dolayı burada bir dik üçgen vardır diyebiliriz Pisagor bağıntısı. Aynı mantıkla 4'ün karesi artı 12'nin karesi 4 kök 10'un karesini verdiğinden dolayı burada da bir dik üçgen vardır dersiniz. Burada ise dikkat edin arkadaşlar, bu sefer büyük kenar 6 kök 5'tir. Yani 6'nın karesi artı 12'nin karesi 6 kök 5'in karesini verdi mi? Evet, onu da verdi arkadaşlar. O halde bunun da dik üçgen olduğunu söylersiniz. Ve devam ediyorum. 4 kök 3 1 ve 7'den oluşan arkadaşlar üçgende ise 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi eşittir 7'nin karesini verdi mi? Evet verdi. O zaman Kerem'in de dik üçgen çizdiğini söyleyebiliriz. Peki hocam 1'in karesi artı 7'nin karesi 5 kök 2'yi verdi mi? Karesini. Evet verdi. O zaman Aslı da arkadaşlar dik üçgen çizmiş olur ve cevabımız 5 olacaktır deriz. Geçiyorum arkadaşlar 3 numaralı sorumuza. Ne diyor 3 numaralı sorumuz? ABCD kare öncelikle.
LK arkadaşlar fermuar olan kısım. BC neymiş? Paralelmiş. Şöyle şunlar paralelmiş. Arkasından DK KC neymiş? Eşitmiş. DK KC eşitse o zaman AL de arkadaşlar LB ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Arkasından diyor ki AP uzunluğumuz 51'miş. Bakın buraya koyalım 51'imizi. AB uzunluğumuz da 48'miş. O zaman siz bu 48'i nasıl parçalayacaksınız? 24'e 24 diye parçalayacaksınız. Şimdi şekilde elbise dolabı üzerindeki P noktasal kabul edilen fermuar ile kapatılıp açılabilmektedir. Fermuar diyor hareket ettikçe daima A, P üssü B ikizkenar üçgeni oluşmaktadır şeklinde bir sorumuz. Şimdi dikkat ederseniz 51 arkadaşlar 17'nin 3 katıdır. 24 de 8'in 3 katıdır. O halde arkadaşlar LB uzunluğumuz 15'in 3 katından 45 olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi sen bu fermuarı kapattığın zaman şöyle buradaki P noktası ne yapıyor? Gittikçe yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Fermuar tamamen kapatıldığında bu doğru noktaların hepsi çakışmaktadır diyor. A P üssü 26 olması için, yani burası öyle bir yere gelecek ki şuradaki P üssünü düşünün. Burası 26 birim olacakmış. Şimdi bu 26 ise arkadaşlar o zaman bakın 12'nin 2 katı, 13'ün 2 katı. O halde arkadaşlar şurası 5'in 2 katından ne olmuş olacaktır? 10. P üssü ile P arasındaki fark sana P noktasının kaç santimetre yukarı hareket ettirildiğini vermez mi? Yani 45'ten 10'u çıkardığınız takdirde 35 santimetre sizlerden istenen yanıt olacaktır. Geçiyorum bir diğer sorumuza. Şöyle arkadaşlar 4 numaralı sorumuz diyor ki Oya diyor şekil 1'deki diyor dik üçgen biçimde diyor dantellerden diyor eş 3 tanesini diyor masa üstünde diyor şekil 2'deki gibi birleştiriyor. Buna göre diyor DC uzunluğumuz 1, EF uzunluğumuz 7 olarak veriliyor ve elde edilen şeklin çevresi nedir deniliyor. Şimdi arkadaşlar ben bu üçgende kısa kenara x dersem bakın o zaman CG ne olacaktır? X eksi 1 olacaktır. Uzun kenarım dikkat edin ne oldu? X artı 7 oldu bakın. Aynı şekilde burası da uzun kenar olduğundan dolayı buraya da x artı 7 dersem hipotenüs uzunluğum BC uzunluğumuz ne oldu bakın? X artı 8. O halde arkadaşlar nasıl bir üçgen var elimde dikkat edin. X, x artı 7 ve x artı 8. Hangi özel üçgendir bu? Arkadaşlar dik kenarlar arasında 7 fark olacak. Hipotenüsle büyük dik kenar arasında 1 fark olacak. O halde arkadaşlar bu 5, 12, 13 üçgeni olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Hiç denklem çözmeden. O halde kenarları yerleştiriyorum şimdi. 5, 12, 13, 13 ve burası 4 olacaktır. O zaman bunların toplamı 13, 7, 13, 12, 5 ve 4'ün toplamı arkadaşlar ne yapacaktır? 54 santimetre, 54 birim sizlerden istenen yanıt olacaktır. Geçiyorum 5 numaralı sorumuza canlar. 5 numaralı sorumuzda ne var? Dikkat edin, AB'yi 8 olarak verilmiş. Aynı şekilde döndürdüğünüz zaman uzunluk değişir mi? Değişmez. Bakın CD'yi 4 kök 3 olarak vermişler. Uzunluk döndürdüğünüz zaman değişir mi? Değişmez. Arkasından arkadaşlar BD uzunluğumuz 2 birim olarak verilmiş. 2 santimetre. Yere dik konumda bulunan diyor AB ve CD çubukları B ve D noktalarında bulunan menteşeler sayesinde hareket edebilmektedir. Ok yönünde diyor biri 30 derece biri de 60 derece döndürülüyor diyor. Yeni oluşan A üssü B, C üssü noktalarının arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Arkadaşlar hemen ne yapıyorsunuz? Tık. Şöyle dikimi indiriyorum. 30 60 90 üçgeninden burası 4. Şurası ise arkadaşlar 4 kök 3 olduğunu bakın söylüyorum. Aynı şekilde buradan dikimi indiriyorum. 30 60 90 üçgeninden 30'un karşısında arkadaşlar şurası 2 kök 3. Arkadaşlar burası kök 3 katından 6 olmuş olacaktır. Şimdi benden istenen yer A üssü ile C üssü arası. O zaman şekli arkadaşlar şöyle dikdörtgene tamamlayacak olursam ne oldu? Bakın 2 ise karşıya gitti 2. 6 yatay uzunluğumuz ne oldu? Karşıya gitti. O zaman arkadaşlar buradaki yatay uzunluğumuz ne oldu dikkat ederseniz? 6, 4, 2'den 12 oldu. Aynı şekilde burası 2 kök 3'tü. Burası 4 kök 3'tü. O zaman aradaki farkı düşündüğünüz zaman arkadaşlar buranın da 2 kök 3 olduğunu söylediniz. Ve Pisagor bağıntısını patlattınız. Hemen A üssü C üssü karesi 12'nin karesi artı 2 kök 3'ün karesi derseniz buradan arkadaşlar kök <clears throat> 156'dan arkadaşlar 2 kök 39 olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Devam ediyorum. 6 numaralı soru, benim çok sevdiğim bir üçgen var bakın burada. Ne var arkadaşlar? Şimdi diyor ki EF ve DE boyunca diyor katlandığı diyor şekil 2'deki görüntü elde ediliyor. Şimdi katlanmadan önce şuraya A açısı, buraya B açısı dersem A artı B'miz ne oldu arkadaşlar? 60 hocam. O zaman sen bunu katlarsan şeklin ilk görüntüsünü hemen getiriyorum. Şekli ne yapıyoruz? Açıyoruz. Açtığınız zaman arkadaşlar bakın burası A, burası da o zaman A. Burası B, burası da B'ydi. O zaman aslında sen 120 dereceden ne yapmış oluyorsun? A artı B'yi çıkarmış oluyorsun. A artı B'yi 60 bulmuştuk. O halde buradaki açımızın 60 derece olduğunu söyleyebilirsin. Peki AE uzunluğumuz arkadaşlar nedir? 10 santimetre. BE uzunluğumuz nedir? 16 santimetre. O zaman arkadaşlar burada ne üçgeni var? Dikkat edin. 10, 16, 60 derece. 5'in 2 katı, 8'in 2 katı. Hatırlarsanız 60'ın karşısı da 7 idi. 7'nin 2 katından 14 olduğunu söyleyebilirsiniz. 8, 5, 7 meşhur bir üçgenimizdir. Dikkat edin derim. Bir önceki testte bunu söylemiştik arkadaşlar. ÖSYM'nin 2021 ve 2023 yıllarında çokça sorduğu arkadaşlar yerlerden bir tanesi yeni nesil üçgenimiz. Efendim 7 numaralı sorumuza geçtik. 7 numaralı sorumuzda ne var? Şekil 1'de radyonun diyor AB kenarına ilk başta dik olan AC anteni Saat yönünde 45 derece döndürülmüştür. Hemen 45 derece döndürüldüyse o zaman burada oluşan açı da 45 derece değil midir? O halde şuradan 45'in karşısına dikimi indirirsin. 90, 45, 45 üçgeninden 8, 8. 8, 15, 17'den de buraya 15'i koyarım. O zaman buradaki uzunluğumuz arkadaşlar ne olacaktır? 23 santimetre olacaktır. Şimdi bu 23 birimmiş arkadaşlar. Diyor ki bizlere şekil 2'de diyor A, C üssü üzerinde iç içe geçirilerek kısalan anten A, C2 üssü konumuna gelmiş. C2 üssünün ucu ise diyor B noktasına uzaklığı 10 birim olmuştur ve buradaki açı dar açıdır diyor. Şimdi doğrultu değişmeden değiştirildiğinden dolayı, kısaltıldığından dolayı burası nedir? 45 derecedir arkadaşlar. Gene dikimi indirirsin. Gene 8 8 oluşur. 18 6'dan o zaman A C2 üssü arkadaşlar 14 santimetreye düşmüştür. O zaman diyor ki arkadaşlar anten diyor kaç birim kısalmış? 23'ten 14'e kaç birim kısalmıştır? 9 birim kısaldığını çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim 8 numaralı sorumuza canlar. Ne diyor? Murat diyor elinde diyor bayrak direğinde asılı olan diyor eni diyor 1 metre olan Türk bayrağını gönderi çekmek istiyor. Bayrak ile aynı hizada tuttuğu ipin ucu zemine paralelliği bozulmadan bir miktar sağa doğru yürüyerek bayrağı gönderi çekebiliyor. Bayrak ipe A ve B noktalarının tutturulmuş ve ipin B noktasına kadar olan uzunluğu 18 metreymiş. Buna göre arkadaşlar Murat kaç metre yürümüştür? Şimdi canlar burası 10'muş. İpin uzunluğu da 18 ise o zaman şu B noktasına kadar olan kısım 8 ise o zaman burada bir 6, 8, 10 üçgeninden 6 birim olduğunu söyler misiniz? Sonra <clears throat> şimdi Murat çekmeye devam ediyor. O zaman burası 1 metre enindeki bayrak ta şuraya kadar çıkıyor bakın. Burası 1 metre ise o zaman <coughs> ikinci durumdaki, özür dilerim. İkinci durumdaki ipin uzunluğu ne olacaktır? 18 eksi 1'den 17 metre olacaktır. Bakıyorum burası 17, burası 8 ise arkadaşlar. O zaman burada ne vardır? Bir özel üçgenden 8, 15, 17 vardır. O zaman bu noktadan bu noktaya kaç metre yürümüştür? 15 eksi 6'dan 9 metre yürüdüğünü çok rahat bulabilirsiniz diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.